İyi akşamlar sevgili futbol severler. Milli takım için verdiğimiz aranın ardından 13. haftada Galatasaray az önce sona eren maçta Alanyaspor'u 4-0 mağlup etti. Özellikle Mertens sahanın yıldızlarından biriydi. Sevgili hocamızla birlikte Galatasaray-Alanya maçını konuşacağız. Tabii hemen başlangıç itibariyle bir tebriği de milli takıma ve Montella'ya, yeni teknik direktörümüze iliştirelim araya. Çünkü grup lideri olarak tarihimizde ilk defa bir gruptan Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası lider olarak bir turnuva ediyoruz.
Evet.
İnşallah turnuvada da bu başarılarımız daim olur diyelim ve hemen hocamıza dönelim.
Evet.
Hem Galatasaray maçı, milli maça isterseniz sonra döneriz hocam.
Tabii. Arada gireriz tabii, tamam.
Sıcağı sıcağına 4-0 belki çok daha dramatik bir skor da olabilirdi. Tek tek taraflı bir maç izledik. Neler söyleyeceksiniz?
Yani bu arada arkadaşlar istatistiği bir koyarlarsa iyi de olur.
Evet. Maçla ilgili evet, rakamları.
Şöyle öncelikle hepimiz özledik hakikaten. Bütün herkes de özledi. Hatta milli maç arasında bu ödemlerimden dolayı sağ olsun İskender Hoca'ya gittim.
Çok geçmiş olsun.
Alkan Hoca'ya bir küçük bir operasyon geçirdik. Beni maça yetiştirir misin dedim. Yetiştiririm dedi. <laughs> Hangi maç dedi?
<laughs> Hangi maç demedi mi?
Cumartesi Galatasaray. Zaten hasta Galatasaray dedi ki o zaman havada yetiştirir misin? <laughs> Şimdi neyse bizim özlememiz önemli değil.
Ben açtım hocam bu arada.
Önemli.
Bir iki not vereyim size istatistik. Gol beklentisi Galatasaray'ın 4.
4 mü?
4.
Galatasaray mı?
Evet 4. Gol beklentisi. Hani
Galatasaray mı Alanya'nın mı?
yok Galatasaray. Alanya'nın 0.2.
Ha şey olarak anladım.
Gol beklentisi 4 muazzam mı?
Bekle, anladım. Herhalde rekordur o zaman bu.
Bu acayip bir şey hakikaten.
Yani,
Toplam şut 29'a 5. Bakıyorum toplu oynamayı 36'ya 64. Yani rakamlarda çok ezici bir üstünlüğü var.
evet yani zaten şöyle bir, herkesin özlediğini gördük. Taraftar çok coşkuluydu. Aradan şeye döndüler, coşkulu döndüler. İki, Okan Hoca 12 haftanın bir analizini yapmış. Neden anlatacağım onu. 3, oyuncuların fizik olarak da mental olarak da çok iyi durumda gördüm. 4, burası da bence çok önemli diye düşünüyorum. Okan Hoca'ya döndüğüm zaman söyleyeceğini şimdi söyleyelim. Ligde uçurum olan takımlar arasındaki bu takım maçlarında ligimizin ofansif anlamda en iyi 10 numarası olarak gözükenlerinden biri diyelim Mertens.
Mertens.
Bizim ligimiz için diyorum ama tekrar. Şimdi mesela Manchester United maçında oynatmasa acaba falan diyebiliriz. Ama şu anlamda da hatırlarsan çok terk edildi Mertens diyorduk.
Evet. Konuştuk hocam. Unuttu dedik.
Alanya gibi bu tür maçların hepsinde oynatılabilir diye düşünüyorum ben.
Banko oyunu.
Ki kaybetmemek adına da.
Bugün biraz daha tabii morallenmiş olur. Bu arada bir parantez açayım. Maçı izlerken tabii yorum yaparım. Bizim Berker vardır. İyi bir Galatasaraylıdır. Mesaj attım. Dedim ki Fırat Hoca'da. Dedim ki herhalde 37. dakika falan oldu. 37 oldu değil mi gol?
Evet, tam 37'de.
Dedim ki herhalde devrede Barış'la Mertens'i çıkarır dedik herhalde. İşte Hakim Ziyech ve şey işte iddialı konuştuğu zaman bir asist iki gol atarlar adama.
Hı hı. Kerem Bey.
Özellikle Mertens olduğu zaman. Daha önceki haftalardaki yorumum öyleydi ama maç içerisinde 0-0 biterse ilk yarı diye düşünüyordum. Yanıldım. Ne kazandı bugün Galatasaray? 4 gol artı bir avaraj kazandı. 3 puan ötesinde. Hatta 7-8 de olurdu. Net söyleyeyim sana. Hemen hemen birkaç kendi bireysel hatadan dolayı korner dönüşü pozisyon verdiler. Bir tane iki.
Oğuz'un değil mi getirdiği son?
Ama onun dışında maçın 37 dakika boyunca zaten domine etmişti. Geliyorum diyen gol vardı. Çok net pozisyonlar olmasa da geliyor yani. Çünkü oralara geldiğiniz zaman Galatasaraylı yetenekli oyuncular var.
Biri Icardi'si çıkar, bir şey olur. Evet.
Zaha artık fit duruma geldiğini gördük. %80-90'lar diyelim ona açıkçası. Ben en iyi oynadığı maçta %60'lar diyordum. 65'e çıkmıştı. Gelmiş. Ndombele'nin 94. dakika bir depar atışı var. Gitmiyordu vücudu artık. Ama ne kadar önemli oyunun sonuna kadar kalması, gitmemesini de istiyordu Okan Buruk. Çünkü maç ritmini ancak ve ancak Alanya maçıyla, bakın çıkarmadı hiç oyundan.
Böyle mi?
Doğru da yaptı. Şimdi bunu bir hazırlık maçı gibi. Ligimiz artık hazırlık maçına döndü.
Avrupa maçları <laughs> ve derbilere
Alanyaspor'a henüz gelemiyorum. Alanyaspor gerçek anlamda akşam oyuncu yatarken 3 mü yiyeceğim 5 mi yiyeceğim diyordur. Bak bunu söyleyeyim sana. Hatta hesapları yaparken 0 yazıyorlardır buraya. Onun için ciddi bir siklet farkı var. Ağır siklet boksörüyle hafif siklet boksörünün maçı oluyor. Ve bunu da zaten bu önemli de kadro kalitesinden bahsetmiyorum. Kadro var ama bir de biraz önce söylediğim taraftarın, oyuncunun, Okan Hoca'nın arzusu aradaki siklet farkını da skor olarak da istatistik olarak da önümüze getiriyor.
getirilen. İyi değerlendirmiş değil mi hocam bu iki hafta? Yani yaraları iyi sarmış.
Çok çok iyi değerlendirmiş. Şimdi Ndombele'yi 96 dakika oynatmak önemli.
Icardi kendine biraz gelmiş.
Icardi çok farklı bir oyuncu. Yani onu hep golleriyle ölçmemek lazım. Şimdi bu akşam Kerem diyecek ki eyvah diyecek. Ben iyi de oynasam, kötü de oynasam ben oynuyorum diyen Kerem şimdi bu akşamdan itibaren diyecek ki eyvah bu Mertens bayağı iyi oynadı. Değil mi?
Evet.
Şimdi gerçek olmaz.
Zaha güçlü, nasıl kesecek?
Şimdi sezon başından beri sürekli oynayan Kerem'den şimdi SOS'ler geldi. Çünkü soldaki Zaha da taman yaptı. Icardi zaten oyundan da çıkan bir oyuncu değil, bir büyük santrafor.
Sağda da dikkat ediyorsan rotasyonda da Barış'ı da doğru oynattı hoca yani. Aslında çıkardığı 11, sonraki 4 değişiklik, sonra mecburiyetten Nelson Sanchez değişikliği hepsi muazzamdı. Belki zorlasa Abdülkerim'i oynatabilirdi ama çarşamba maçı olduğu için Davinson Sanchez de çok doğru yaptı. Hemen çıktı, kalmadı fazla oyundan. İnşallah bir kramptır veya hafif zorlanmadır ki çarşamba oynar. Çünkü Galatasaray'ın en değerli oyuncularından bir tanesi Torreira'da yorulmamasına rağmen bu dinlenme süreci iyi gelmiş ona. Hoca yine Perşembe'yi düşünerek skordan dolayı hem maça başlaması, çıkardığı 11, oradan devam edeyim.
Bu arada hocam Yalkın biliyorsun maçtan geliyor.
Alkın.
<laughs> Sen Yalkın, ben Yalkın.
Ha. Cimbom Yalkın. Evet. Evet.
Yalkın diyor ki hakemin sakatlandığı pozisyonda tedavi olmaya gitti diyor. Yani orada bir problemi olmuş Davinson Sanchez'in.
Öyle mi? Orada olmak çok... Evet. Keşke o anda çıksaydı.
Evet, tam onu söyleyecektim.
Evet.
Bu arada tabii Kaan'ın da ne kadar joker bir oyuncu olduğunu görüyoruz.
Şimdi ben Kaan Giller'i çok seviyorum abi. Bayılıyorum bu oyuncuya.
Her teknik adamın isteyeceği bir yer.
Tabii bakın yerli statüsünün dışında da yani ön orta saha oynar, tek oynar, ikili oynar, sağ stoper oynar, sol stoper oynar, bek oynar, sağ bekte oynayıp yüksek toplarda bayağı iyidir.
Bir, kenara gelir sesini çıkarmaz. Evet, atar.
Disi oyun disiplini en önemli şey de sen söyledin, bu tür takımlarda kenarda oturmak oyuncuları biraz hani rahatsız edebilir.
Evet. Kenardan gelenlerin vücut halini gördünüz Ziyech'le.
Mesela Kerem'i gördüm ben, gol kaçırdı bir tane.
Evet.
Kaçırabilir ama oradaki dönüşlerinde falan böyle bir yapmaması ama hoş. O da gol sevinçlerinde falan bir problemi yoktu. Kazançlar neler? Bir, Kaan artık zaten cepte hoca için.
Joker.
Hiçbir Galatasaraylı Avrupa Kupası dahil olmak üzere hiçbir maçta Kaan'ı sürpriz saymaz. Ama en önemli şey artık uzun yıllardır Marcao diyelim ki Nelson ikilisi desek de Abdülkerim'in muazzam çıkışının yanında bir tane çok iyi bir oyuncu aldı.
Evet. Bu sezona damga vuruyor.
Davinson Sanchez. Şimdi 17 Kasım'da baktım Kolombiya şeyi yeniyor. Brezilya maçında 2-1 yeniyor.
Brezilya'yı yendi.
90 dakika oynuyor. Sarı kart cezalısı olduğu için Paraguay maçında oynamıyor.
Evet.
Yani bir de Güney Amerika turnuvaları da öyle Messi'lerle falan oynuyorsunuz yani.
Tekmeler havalarda uçuşuyor.
Havada uçuşu onun dışında bayağı bir oyuncu olarak görüyorum.
Evet.
Sacha Boey de o zaten istikrarını koruyor. Şöyle söyleyeyim, karakterli de bir oyuncu. Mesela her oyuncu için Premier Lig'de oynar diyoruz. Benim gördüğüm Premier Lig'de iki tane oyuncu var. Bugün Liverpool Manchester United maçını izledik.
İzledik. Evet.
O maçın temposunu kaldırabilecek bir Ferdi Kadıoğlu var, bir Sacha Boey var. Onu net söyleyeyim.